Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını tüm sektörlere olduğu gibi denizci medyayı da olumsuz etkiledi. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de normalleşme sürecine girilse de salgının yayılmasını engellemek için tedbirler alınmaya devam ediyor. Ülkemizin lokomotifi denizcilik sektörünün önde gelen basın mensupları salgının ülkemizde görülmeye başladığı Mart ayından bu yana neler yaşadıklarını ve Covid-19'un denizcilik sektörünü nasıl etkilediğini GİSBİR TV'ye anlattı.
Şimdi öncelikle pandemi süreci bütün medya kuruluşlarını olumlu etkiledi. Birçok medya kuruluşu hiç olmadığı kadar izlenmeye başladı. Bu medya kuruluşlarının yanı sıra gazetecileri de aynı derecede olumlu etkiledi. Basın kartı eski gücüne kavuştu. Sokağa çıkma yasağında basın kartı sahipleri tekrar sokağa çıkabildi. Polis ve özellikle devletin kurumları saygı göstermeye başladı. Bir gazeteci için saygı görmek, kamudan güç almak, dolayısıyla da halktan da güç almak çok önemli. Pandemi sürecinde eski gücüne birazcık yaklaştı. Eski gücünde değil. Bunu denizcilik sektörü için de aynı şekilde yorumlayabiliriz. Bu süreçte evlerine kapanan insanlar ilgileri düzeyinde ilgilendikleri sektörü takip etme fırsatını yakaladılar. Bütün medya kuruluşları canlı yayınlarla izleyicilerine, okuyucularına ulaşmaya çalıştı. Bunun için Instagram'ı kullanan oldu, YouTube'u kullanan oldu. Biz de GİSBİR TV olarak bu süreçte çeşitli canlı yayınlar yaptık. Profesyonel anlamda en iyiyi yakalamak için uğraştık. Bu yayınlarımız oldukça ilgi gördü. Sektöre de bu anlamda yine yön vermeye gayret ettik. Pandemi devam ettiği müddetçe medya hala gücünü koruyor olacaktır. Dileğimiz odur ki tabii ki pandemi bir an önce sona ersin. Ama tabii bu arada pandemi sürecinde her ne kadar ilgi arttıysa da maalesef medyada yeni haber o kadar azaldı. Çünkü sahaya inemedi medya mensupları. Sahaya inemeyince de haberler daha masa başı ve kağıt üstünde dönmeye başladı.
Biz Vira Haber olarak biliyorsun hemen ertesi hafta canlı yayınlara başladık. Bütün sektörü etkiledi. Biz de çok etkiledi tabii. Bizim bir de ilişkilerimiz hep birebir Görüşmeler olduğu için açıkçası bunlar engellendi. Telefonlarla vesaire şeylerle daha çok medyada şöyle bir şey vardır. Biz kendi derdimizden çok sektörün derdi nedir, ne oluyor, ne bitiyor, neyin nesi. Sonra fark ettik ya bizde de bir eksik yok, bir şey var, durum var. Medyayı etkiledim tabii, denizcilik medyası çok etkiledi. Ve hem ekonomik olarak çok etkiledi. En çok zaten hasara uğrayan açıkçası denizcilik medyası olduğunu söyleyebilirim. Ama bazen şey yapamıyorsun yani gazeteci refleksi olunca kendinden çok olayı düşünüyorsun. Ne oluyor, ne bitiyor, nasıl buradan bir şey faydalı olabilirim, nasıl bu fırtınayı yarabilirim gibi bir takım şeyler düşünüyorsun ama sonra tabii gerçekten dönüp baktığımızda biz yaklaşık 3 ay gerçi şey devam ediyordu, ajans devam ediyordu. Şey olarak gidip geliyorduk biz. Dönüşümlü olarak gidip geliyorduk ama nihayetinde devden çalışmalar yürütüyorduk. Zor, çok alışık olduğumuz bir durum değil açıkçası. Dijital kullanmamıza rağmen çok alışık olduğumuz bir durum değil. Çünkü gazetecilik kolektif bir iştir. Oturursunuz, toplantı yaparsınız, onu konuşur, bunu konuşursunuz. Tamam, dijital mecra üzerinden bir toplantı yapıyorsunuz ama çok da aslında yüz yüze gibi bir toplantı olmuyor. Gündem belirleyemiyorsunuz, gündem toplantısı yapamıyorsunuz vesaire vesaire şeyler, böyle bir sıkıntılar var, yaşadık tabii ki. Aslında şöyle bir şey, ben şöyle söyleyeyim de bizim 3 yıldır üzerinde çalıştığımız dijital projemiz vardı. Onun için biz çok hazırlıksız yakalanmadık açıkçası. Zaten yakında bu dijital projemizin lansmanını da yapacağız, size de duyuracağız ama dolayısıyla çok kolay oldu bizim için açıkçası. Onun için çok sıkıntı yaşamadık ama öncelikle sektörü düşündüğümüz için yani ne oluyor, ne bitiyor, neyin nesi. Bir de şu çok önemli, yani şimdi ilk defa karşılaştığınız bir şey var, bir durum var. Kim ne kadar yara aldı, kim ne kadar zarara uğradı ya da bu fırtına kim bir olayda nasıl bir tedbir aldı, nasıl bir yol aldı? Herkes deneyimlerini birbirine anlatmalı ki bir çıkış yolu olsun. Yani tabii şöyle bir şey var, şöyle bir şey yapamazsınız. Yani işte birisi zaten bir sorunu yaşamış. Başkası niye yaşasın? Oturursunuz, çağırırsın, ya kardeşim böyle bir sorun yaşadın, sen bu süreçte bunları yaşadın ama bunu nasıl aştın? Ne gerek var? Biz bunu yapmaya çalıştık açıkçası. Sektör içinde bir interaktif ses olmaya çalıştık. Onu da başardığımızı ben düşünüyorum.
Pandemide medya yani etkilendi desek bence etkilenmedi. Çünkü artık dijitalleşmenin çok geliştiği bu dönemde Bir gazeteci yani aslında bir nevi medya bizim işimize de geldi. Her yerde, her alanda haber girebilir insanlar. Çünkü bu kadar çok verinin olduğu, her şeyin internette olduğu bir dönemde ya da her ulaştığın kişi bir tık ötede olduğu bir dönemde haber yapmak ya da sektöre ulaşmak çok zor gelmedi. Tek eksikliği insanlarla iç içe olmamak yani bu dönemde. Biraz tabii ki bu pandeminin getirdiği bir psikolojik algı var. Doğal olarak herkes etkilendi yani bu şeyde. Bizim sektörde genellikle dokunmadığı zamanlarda, gitmediğin zamanlarda sana geri dönüşler olmuyor. Ama ne kadar oturduğum haber bazında baktığı zamanlarda biz haberde hiçbir zaman eksiklik hissetmedik bu dönemde. Çünkü istediğimiz bilgiye, istediğimiz veriye anında ulaştık ve haberini yaptık. Ama ekonomik olarak tabii ki çok, çok etkilendik yani işte yani zor döndüğümüz dönemlerden geçiyoruz. Bir de Türkiye'nin ekonomik koşulları, işte sektörün durumu bizi zorluyor. Yani böyle giderse işte denizcilik medyası ne kadar devam eder, nasıl gider onun öngörüsü çok zor. Ama pandemiden önceki durumda şimdiki kıyasladığı zamanlara çok fark var. Yani hem ekonomik olarak hem ulaşabilirlik olarak çok fark var. Umarım bu çok uzun sürmez. Sektör medyasının bu kadar çok sektöre emek verdiği bu dönemden de yani ceketini alıp geri çekilmezler umarım.
Pandemi süreci bizi ciddi anlamda bir etki yaptı. Bizler medya grubu olarak genelde interaktif çalışan gruplarız. İnsanlarla görüşüyoruz, haberlerimizi, röportajlarımızı, konferanslarımızı, toplantılarımızı o şekilde ilerletiyoruz, haber yapıyoruz. Bu süreçte haber bulma, kaynak bulma anlamında sıkıntı yaşadık mı derseniz farklı bir boyut kazandırdı bize. Artık insanlarla uzaktan röportajlar yapmayı ve işlerimizi hep uzaktan yürütmeyi öğrendik açıkçası. Ama şöyle bir durum var. Biz sadece Skala Ajans ve Neta grubu olarak söyleyeyim, organizasyonlar yapıyorduk. Bu organizasyonlarımız maalesef iptal oldu. Ertelendi diyemeyeceğim, iptal oldu çünkü sosyal mesafe ve diğer şeylerden sebep, durumdan sebep, pandemikten sebep. Zor bir süreçti bizim için ama biz sektörde gene uzaktan çalışmaya devam ettik. Nasıl oldu? Başarılı olduk mu? Şu anlamda başarılı olduk. İnsanlar evde dergileri dijital ortamda okumayı sanırım daha iyi yaptılar ve ilgi gösterdiler diyebilirim. Haberlerimiz de aynı şekilde ajans olarak da böyle. Süreç tam olarak geçmedi. Hala devam ediyor. Etkinliklerimiz yavaş yavaş başladı. Haberleri artık interaktif, yani gidip yapıyoruz. Yerinde röportajlar yapıyoruz. Biz de bu süreçte çok şey öğrendik.
Bir anlamda iyi, bir anlamda kötü oldu. İyi olmasının sebepleri şu, birazcık içe kapandık, aileyle beraber olduk. Diğer anlamda da iş anlamında ve gelir anlamında bir azalma oldu. Hani sektörün bu anlamda da tabii ki bizlere, basına şimdi süreçte destek olmalarını bekliyoruz.
Denizcilik sektörüne bağlı olarak navlunların azalmasıyla birlikte limanlarda da bir statik pozisyon yaşandı. Bu statiklikten etkilendiğini hepimiz biliyoruz ama en çok da aslında gemi yolculuğu en büyük etkilenmede limanlar arasında seyahat eden turistler etkilendi. Kruvaziyer turlar özellikle. Bunun çok etkilendiğini görüyorum. Galata Port'un açılması belki bu dönemde hala inşaatta olması bir avantaj olarak algılanabilir. Ama pek çok şirket kruvaziyer turlarını iptal etmek zorunda kaldı. Mağduriyetinin yaşandığını da biliyoruz. Yunanistan'da bir Türk gemisi uzun bir süre mağdur oldu. Miray Denizciliğe ait MSC Tur gibi, Prenses gibi, Corendon gibi pek çok firmada bunları iptal etti. En çok turizmin etkilendiğini düşünüyorum ben. Navlunların ve gemi yükleri konusunda bir rakam yok. Bu konuda da çalışıyorum aslında. Türkiye Armatörler Birliği'ne bu konuyu sordum. Milliyet Gazetesi'nde yayınlanmak üzere bir rakam, bir istatistik istedim. Etkilendiği aşikar. Fakat rakamları elde edersek, 2019 rakamları ile 2020'yi elde edersek pandeminin fotoğrafını çekmiş oluruz diye düşünüyorum. Tabii denizci medya özellikle reklama ihtiyaç duyan arkadaşlarımız açısından olumsuz bir süreç. Biraz daha hassas olunması gerektiğine inanıyorum. Çünkü denizci medyasının tek ihtiyacı reklam. Bu reklam ihtiyacı karşılanmadığı sürece de yayın hayatına devam etmesi mümkün değil. Elbette ki dolarla, euroyla, yani döviz kurlarına bağlı olarak iş yapan, iş döngüsü döviz kurları üzerine olan bir sektör. Rusya'dan gelecek buğday da, Çin'den gelecek yedek parçada hep döviz kurları üzerinden, bunu da biliyorum. Tabii ki Türkiye'nin ekonomisiyle de çok yakından ilgili ama medyaya olumsuz yansımasının önüne geçmek için reklam potansiyelinin biraz daha artması gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi haber açısından aslında pek etkilemedi diyebiliriz. Çünkü zaten devam eden büyük inşalar olduğu için römorkör ve işte büyük gemi tarafında pek etkilemedi ama tabii sahadan biraz uzaklaştık. Yani çoğu seminer ya da toplantılar veya benzer klas toplantıları ertelendi en azından ya da en azından iptal edildi. Ama onlara tabii online'a geçtikleri için oradan takip etme fırsatı yakaladık. Ama tabii denizcilik basını malum sektörün tam göbeğinde ve sektörle paralel ilerleyen bir yayın organı tarzı olduğu için de saha ilerledikçe biz de ilerledik. Ama aslında genel olarak bir sıkıntı yaşandığını düşünmüyorum haber olarak. Bir sıkıntı yaşandığını düşünmüyorum. Su akar yatağını bulur derler ya, her şeyi aslında kendi tarzına oturttu. İnsanlar interneti, dijital medyayı daha da kullanmak zorunda olduklarını hissettiler. Her ne kadar hani inşaat sahada bile olsa, örneğin tersaneler diyelim ki 50 kişiyle yapılacak işi mesela 25 kişiyle yapmaya başladılar mesafeden dolayı veya vardiyaya geçtiler.
Yani bizim de mesela sahadan gördüğümüz şu olmadı. Hani ya işte pandemi başladı, işte bizim 5 gemimiz iptal oldu, işte 1000 işçiyi çıkarmak zorunda kaldık diye bir şey mesela hiç karşılaşmadık biz. Çünkü sektör hani kendi dinamiklerinde çok perakende üreten bir sektör olmadığı için, hani çok hızlıca böyle bana 3 römorkör ver diyebileceğim bir sektör olmadığı için, büyük miktarla ve büyük maliyetli işler olduğu için daha zor etkileniyor. Bir de yani dünya ticaretinin %90'ını döndüren bir sektör. Yani gemi yapmadık diye bir şey mümkün değil. Yani hani çoğu şeyden fedakarlık edebilirsiniz. Televizyon almayabilirsiniz. Çok hani perakende olarak düşünüyorum veya ne bileyim uçak bile mesela yeri geldiğinde inşa etmeyebilirsiniz ama gemide bunu yapamazsınız. Durur yani, dünya durur. Her şey durur yani. Ona rağmen hani birçok işte gemide karantina, işte limanlara karantina şartlı o da olsa mesela süreç devam etti. Edecek yani, sonuçta birilerinin birileri bir şeyler satması lazım. Türkiye'ye yiyecek gelmesi lazım. Türkiye'den bir yere fındık gitmesi lazım. Bir yerden de buraya bir şey gelmesi lazım.